Fondöten nasıl sürülür? Fondötenin çeşidine göre kullanacağınız aplikatör de farklı olacaktır. Neden farklı peki? Çünkü fondötenlerin yoğunluğu, inceliği de farklı olduğu için. Hangisi hangi fondötene uygun size göstereceğim şimdi. Daha önceden fırçayı ıslatmış olmanız daha kolay yüzeyde kaymasını sağlayacaktır. Onun için fondöteni likitse eğer bu tip bir fırçayla kullanacaksınız. Stick yani batone halinde mum gibi olan fondöteniniz varsa onu da ıslatılmış bir süngerle yaymanız gerekiyor. Burun kenarı, çene, alın, saç dipleri gibi yerlere daha rahat ve pürüzsüz ulaşmak için. Pat krem dediğimiz bu şekilde yoğun olan kremleri kullanmak içinse yassı üretilmiş şöyle küt uçlu doğal fırçalardan yararlanıyoruz. İlk önce sıvı fondöteni nasıl uygulayacağınızı göstereceğim. Fondöteni deri üzerine bıraktıktan sonra yayacağınız alanı küçük noktacıklar halinde dağıtıyorsunuz. Ondan sonra sıvı fondöteni uygulayacağınız fırçayla küçük daireler yaparak bunu yayıyorsunuz. Girintilere çok rahatlıkla bu ince uçlar ulaşıyor. Bakın, hiçbir birikinti ya da fazlalık yapmadan sıvı fondöteni bu fırçayla rahatlıkla tene uygulayabiliyoruz. Stick fondöteni de ıslak süngerle bu şekilde uyguluyoruz. Ve pat olan kremleri uygulamak için kullandığımız fırça budur. Bununla burun kenarı, dudak kenarı, çene altı girintilerine çok rahat ulaşırsınız. Ve yoğun yapıdaki bu fondöteni cilt üzerinde en rahat, pürüzsüz uygulayan bu tip fırçalardır. En doğru fondöten kendine uygun fırça ile uygulanır. Neden parmakla sürmenizi önermiyorum? Çünkü parmakla ince noktalara ulaşamıyoruz ve her yere eşit dağıtamıyoruz. Ama bir fırça yardımıyla fondöten cilde hem her tarafında aynı renk olacak şekilde yayılıyor hem de çok ince bir tabaka olarak yayınlanıyor. Pat için kullandığımız fırça da bu.